Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere yine bu iki çok tatlı rengimle güzel bir yelek ya da yapmak isteyenler olur battaniye modeli göstereceğim. Şöyle tığ numaramı göstereyim. Ben ilk olarak pembe rengimle başlayacağım hanımlar. Güzel bir, basit de bir model. İki sırada bir kendini tekrarlayacak. İlk olarak bu rengimle başlayacağım. Zincirlerimi kamera arkasında tamamlamak istiyorum. Herhangi bir katsayıya göre çekmiyoruz. Sizler de yapacağınız, yani neyde kullanmak istiyorsanız ebatına göre zincirlerinizi çekebilirsiniz. Bana bu kadar zincir yeterli olur diye düşünüyorum. Tığımın başını sarıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime şöyle batarak ikili bir trabzan, tığ sarıyorum. Yanındakine batıyorum yine. İkili bir trabzan, tığ sarıyorum yanındakine. 4 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. 5 tane yan yana ikili trabzan yapmış oldum. Köşe trabzanımla birlikte. 2 zincir, tığ sarıyorum. Sayıyoruz. 1, 2, 3.'ye batarak şöyle yine ikili bir trabzan. Yine yan yana bu şekilde 5 tane trabzan yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde trabzanlar yapıyoruz yani hanımlar. Evet, 5 trabzandan sonra 2 zincir, tığın başını alıyorum. Araya 1, 2 tane atlıyorum. 3. zincire batarak yine aynı şekilde yan yana 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz sıramızın sonuna kadar. Yani 5 trabzan yapacağız. Araya 2 zincir çekip 2 zincir atlayıp üçüncüye batıyoruz. Yani şöyle bakın. 5 trabzan, 2 zincir çekiyorum. Tığ sardım. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Bu şekilde tamamlayalım zincirlerimizi. Evet, bakın bu sıramı bu şekilde tamamladıktan sonra bir üst sıraya 3 zincirle geçiyoruz. Modelimizi çevirdik. Hemen buradaki 5 trabzanı yine aynı şekilde yapıyorum. Başlangıçta ve sondaki 5 trabzanımız hiç değişmeyecek. Bütün sıralarda bunları tekrarlayacağız. Bakın. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. Bakın buradaki boşluğa batarak kapatıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Tığın başını alıyorum. Buradaki diğer boşluğa geçerek üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığ sarıyorum. Tekrar üçlü bir trabzan. Tığ sarıyorum. Tekrar. Toplamda buraya 10 tane üçlü trabzan yapacağız hanımlar. Evet, bakın 10 tane üçlü trabzanımdan sonra 3 zincir. Bakın buradaki boşluğa şöyle göstereyim, batarak kapatıyorum. Yine araya 3 zincir. Bakın şöyle bir göstereyim. Bakın. Yine araya 3 zincir, tığ sarıyoruz. Bakın buradaki boşluğa da yine aynı şekilde üçlü trabzan yapacağım. Toplamda 10 tane. Bakın buradaki olduğu gibi 10 tane üçlü trabzanlarımızı yapalım bu kutucuğa. Evet, bakın 10 tane trabzanımızdan sonra yine 3 zincir. Bakın buradaki boşluğa yine aynı şekilde kapattım. Yine 3 zincir. Tığın başını alıyorum. Yine sondaki 5 trabzanımı yapıyorum. Söylemiştim. Başlangıçta ve sondaki 5 trabzanımız değişmeyecek. Bunu her sırada tekrarlayacağız demiştik. Evet, bir üst sıraya yine 3 zincirle geçiyoruz. Evet, üst sıra 3 zincirle geçtik. Buradaki hemen 5 trabzanımı yaptım. Burada 2 zincir çekiyorum. Tığın başını alıyorum. Bakın burada 10 tane trabzan yapmıştık. Hemen birincinin şöyle arkasından geçirerek ikili bir trabzan, tığ sarıyorum. İkincinin arkasından ikili bir trabzan, üçüncünün arkasından bakın şöyle tığ sarıyorum. Dördüncünün arkasından tığ sarıyorum. Beşincinin arkasından. Daha sonra 5 tanesini yaptıktan sonra 3 zincir tığ sarıyoruz. Diğer kalan 5 taneye aynı şekilde arkasından alıyorum. Bakın şöyle üçlü bir trabzan, arkasından alıyorum. Üçlü bir, pardon, ikili bir trabzan. Bakın şöyle arkasından alıyorum. Yine bakın şöyle arkasından alıyorum. Daha sonra burada zincir çekmiyoruz. Bu alanda zincir çekmeden hemen buradaki diğer 10 tane trabzanı birincinin arkasından alıyorum hemen ikili bir trabzan. Üçüncünün arkasından Dördüncünün arkasından bu şekilde bakın 5 tanenin arkasından aldıktan sonra hemen buraya 3 tane zincir çekip tığın başını alıyoruz ve kalan diğer 5 tanenin arkasından alıyorum. Aynı şekilde modelimiz tamamen iki sırada kendini tekrarlıyor. Bundan sonra bakın burada da olduğu gibi iki zincir çekiyoruz. Tığın başını alarak buradaki 5 trabzanımı yapıyorum. Evet, burada bakın sıra sonunu yaptıktan sonra 5 trabzanını hemen artık krem rengimize geçiyoruz. Şöyle ilk olarak şöyle arkada bir tane zincirini çekiyorum, ilk olarak düğümlüyorum. Daha sonra şöyle elimle tutuyorum bakın. Şöyle iyice bir tutuyorum. Şöyle ikisinden aynı anda bir ilmek geçirerek hemen 3 zincirimi çekiyorum ve pembemi sıktım, sabitledim. Bakın bu şekilde yüzey tarafı, yani düz tarafı da burası şöyle. Daha sonra bir üst sıraya 3 zincirle geçtik. Yine aynı şekilde burada bu 5 tane trabzanı yapıyoruz. Yine aynı şekilde sonda da bu 5 trabzanımız var. Değişmeyecek demiştik bunlar için. Şimdi biz şu sırayı tekrarlıyoruz hanımlar. Burada yapacağımız şey 3 zincir çekiyorduk hatırlarsanız. Şuradaki boşluğa batıyorum, kapatıyorum. Yine üzerine 3 zincir, bakın şu alanı. Yine üzerine 3 zinciri çektikten sonra tığımın başına alarak bakın şuradaki boşluğa üçlü trabzan yapıyorum. Hatırlarsanız 10 tane üçlü trabzan yapıyorduk. Bakın şu kısımda olduğu gibi. Şu an ben üçüncüyü yaptım. Buraya toplamda 10 tane trabzanımızı yapalım. Evet, bakın 10 trabzanımdan sonra yine 3 zincir çekiyorduk hatırlarsanız. Bakın orada aşağıda burada bir kutucuk vardı. Fakat burada kutucuk olmadığı için şu alandaki boşluğa batarak kapatıyoruz. Yine 3 zincir çekiyoruz daha sonra. Tığın başını alıyorum. Yine aynı şekilde bakın buradaki boşluğa girerek üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Toplamda 10 tane olacak yine.
Şu an üçüncüyü yaptım. Yapalım 10 tane trabzanımızı. Evet, 10 tane trabzanımdan sonra yine 3 zincir çekiyorum. Bakın buradaki boşluğa batarak sabitledik. Yine 3 zincir, tığın başını alıyoruz. Bakın buradaki yine 5 trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Bunda ip koparmıyoruz hanımlar. İki sırada bir kendini tekrarladığı için şimdi bunun kremin bir üst sırasını da yapacağım ben. Buraya tekrar döndüğünüzde pembe ipimizle devam ediyoruz. Bir üst sıraya 3 zincir modeli çevirdik. Şöyle düzünü göstereyim önce. Çok kısa bu tekrar sırasını da yapacağım. Hemen şu sırayı tekrar ediyoruz. Yani bu sıra bunun tekrarıydı. Hemen bunu da göstereceğim çok kısa. Yine buradaki 5 trabzanımızı yapalım. Model iki sırada kendini tekrarlıyor. Evet. Daha sonra 2 zincir çekiyoruz burada. Tığın başını alarak hatırlarsanız bakın buradaki 10 trabzanın hemen birincinin arkasından geçirerek ikili bir trabzan, tığ sarıyorum. İkincinin arkasından geçiriyorum. Tığ sarıyorum. Üçüncünün arkasından, dördüncünün ve bakın beşincinin arkasından geçirdikten sonra 3 zincir tığ sarıp diğer 5 tanenin arkasından da aynı şekilde geçiriyorum. 3, bu 4 ve bu da 5. Bakın bu şekilde ön tarafı da bu şekilde oluyor. Puturcuklu oluyor yani. Daha sonra burada zincir çekmiyoruz biliyorsunuz ki. Diğer 10 trabzanlık kısma geçiyoruz. Hemen birincini şöyle arkasından geçirerek yine ikili trabzan yapıyoruz. 5 taneye bu şekilde yapacağız. Bakın 3, 5. Daha sonra 3 zincir tığın başına alıyorum ve tekrar kalan 5 tane içinde aynısını yapıyorum.
Sizler de modelinizi yaparken bu anlattığım iki sırayı izleyerek modelinizi büyütebilirsiniz. Daha sonra bakın burada trabzandan sonra iki zincir çekmiştik bu kısma geçerken. Yine burada da araya iki zincir, tığın başını alıyorum. Buradaki 5 trabzanımı yapacağım. 3 4, bu da 5. Daha sonra bakın burada artık krem ipimizi bırakıyoruz. İki sırada bir tekrarladığı için şöyle pembe ipimizi ilmeğini geçirerek 3 zincirle bir üst sıraya geçiyoruz. Bakın bu şekilde model iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Ben pembeyle olan iki sırayı da hemen kamera arkasında tamamlayıp sizlere göstermek istiyorum. Evet hanımlar, ben sizler için hemen iki sıra pembe, iki sırada mavi olarak şöyle kamera arkasında büyüttüm modelimi. Bakın bu şekilde düz kısmı bu taraf, burası tersi. Bakın şöyle gayet hoş bir yelek veya battaniye de olabilir demiştik. Altına astar olduğu sürece. Gayet çok güzel, çok da basit. Sizler de şu iki sıradaki anlatımımı izleyerek bu modelden uygulayabilirsiniz. Ben beğendim. Eğer sizler de beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Şöyle. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.